Ah, burada uyuyan bir güzel kız varmış. Bak gözler kapalı. Ben bu kızla böyle cici yaparım.
A A
Bunu mu alayım? Aldım.
Ne?
C, uyandın mı sen?
Da.
Bir daha mı? Bu kız uyumuş. Aa, bakalım. Çok da tatlıymış. Gıtı gıtı yaparım mı?
Bu A.
Onu mu alayım? Ben bunu al. Ah, kapağı çıktı. Kapatalım kapağını.
C E.
Çıktı kapağı. Ama bu benim biliyorsun değil mi?
Benim.
Evet. Biliyorsun değil mi?
Bu da benim.
Bu kimin? Annenin biliyorsun değil mi?
Benim.
Senin mi? Bu kız gene mi uyuyor? Bu kız ne kadar uykucu böyle. Bu kız ne kadar uykucu böyle. Obur öttü. Obur vik vik dedi. Bakalım mı obura? Alalım mı oburu?
A.
Hadi alalım.
E A.
Evini alalım. Obur'un evini alalım.
Bu O. B M M.
Obur.
B A. Anne bu.
Alalım obur'un evini.
E.
Obur.
Bu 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 bu
Evet.
Bu A A.
Heh. Obur'un evini aldık. Obur çok tatlı değil mi Alya?
Anne bu A bu B.
Ne?
Bu ne bu B.
Onu Obur'a veremeyiz.
A.
Obur onu ne yapacak?
A. Bu bu mama var.
Obur'un maması var, evet.
Bu an bu bu annemiş.
Evet, o anneninmiş.
Bu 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 annemiş.
Evet.
O bu anne bu annemiş.
Anladı, tamam. Evet, o annenin, değil mi?
Bu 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 baba annemiş.
Evet, onu koy bakalım. Hadi Obur'u sevelim.
Baba bu hı?
Alalım mı Obur evinden?
Ama a bu ko
Neden? Ver bunu. Koyalım. Obur, güzel obur, tatlı obur. Sev obur hadi. Alayım mı?
ama
Neden?
a a
Alalım. Sen kapısını aç, o çıkacak zaten. Bak geliyor geliyor. Aç aç aç. Evet, gelecek obur. Obur. Söyle.
o bu bir taş bir Di, bu di.
Obur. Gel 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 obur. Gel obur. Dur. Alalım. Kaçıyor dur. Ama sen elini çek. Heh. Gel gel.
Anne, mama.
Dur elini çek. O oburun oyuncağı.
Annem.
Senin değil oburun o. Gel hadi çık. Bak bak geliyor geliyor. Ha. Çıktı.
Ama ebiko.
Koymayalım, çıkmak istiyormuş.
Ko.
Oburun yanaklarını gördün mü?
Bu du du na du du du.
Turuncu, evet, yanakları turuncu. Obur hangi renk? Obur hangi renk?
Anne bu.
Bak nasıl kanatlarını açtı, gördün mü?
Ama ko.
Sen korkma. Gel.
Ebiko. Ebiko.
Gezmek istiyormuş, gezmek istiyormuş. Hop kaydı.
Bu
Gördün mü obur nasıl kaydı? Uçtu.
bu da gitti.
Bir bay bay yapar mısın?
Baba. Baba.
Bay bay arkadaşlar. Söyle.
Baba.
Bay bay.
U, u, baba.
O burada bay bay. O bay bay yapamıyor. Alya yapsın.
Baba. U, baba.
Heh, tamam.
Baba.